Çünkü Allah-u Teala böyle bir şey olmazsa tağuta ibadet edenler der mi? Demez. Peki tağuta ibadet nasıl oluyordu? Birkaç ayet önce okuduk. Tağuta iman etmek demekti. Yani tağutların hükmüne gitmek, onlara muhakeme olmak, onların yolunda savaşmak, onların askerliğini yapmaktı tağuta ibadet etmek. Bir başka ayet, andolsun ki biz her ümmete Allah'a ibadet edin ve tağutlardan sakının diye bir peygamber gönderdik diyor Allahu Teala. Allah'a iman edin, tağutlardan sakının. Anlaşıldı mı? Her peygamber demek ki bu esası, bu ana ilkeyi öğretmek için kavimlerine gönderilmiştir ki dersin başında bu ayete dair açıklamada bulunduk. Bir başka ayet Zümer suresinin otuz dokuzuncu surenin on yedi ve on sekizinci ayetleri. Tağuta ibadet etmekten kaçınıp Allah'a yönelenlere müjde vardır. Müjde kimedir? Tağuta ibadet etmekten sakınanlara. Arkadaşlar dikkat edin. Gördüğümüz kavramlara dikkat edin. Tağuta iman, tağuta ibadet, tağutu inkar. Bakın, İnsanların hayatında ya tağutlara ibadet vardır ya da Allah'a ibadet vardır. İkisi bir arada bulunmaz. Bir insan ya Müslümandır, Müslüman için hayatında tağuta dair hiçbir yer yoktur. Müslüman tağuta hakimiyet yetkisi vermez. Müslüman tağutlara muhakeme yetkisi vermez. Müslüman tağutlara itaat etmez. Müslüman tağutların yolunda savaşmaz. Eğer bunları yapıyorsa bu kimsenin kendisiyle isimlendirildiği bütün isimler ona hiçbir fayda sağlamaz. Bu kimsenin Müslüman, muvahhid, mümin, takva sahibi, muttaki olarak isimlendirilmesi ona fayda sağlamaz. Allah-u Teala'nın ilk emri budur. La ilahe, yani tağutları inkar edindir. Bütün rasuller, bütün peygamberler bu esası toplumlarına öğretmekle, öğretmek için gönderilmiş. Bunca eziyet, bunca sıkıntı, bunca çaba, bunca çaba bu ilkeyi öğretmek için çekilmiştir diyoruz ve dersimizi bitiriyoruz. Tağut kavramını öğrendik. Sekiz ayet olduğunu biliyoruz tağut kavramı hakkında. Tüm bu ayetlerde tağutu reddetme, ona iman etmeme, sadece ama sadece Allah'a yönelme ilkesi vurgulanıyor. Peki tağut nedir? Kelime olarak haddi aşmak, ıstılahi olarak bizim konumuzla ilgili Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen, Allah'ın indirdiğiyle yasa ve Allah'ın indirdiğinden yüz çevirerek kanun ve yasa çıkaran her kurum, kuruluş, kişi, fert, kurul ne olursa olsun tağut kavramı kapsamındadır diyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.